Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hello Neighbor'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama söz ses çok fazla. Bu ne işe yarıyor ki? Ha tamam. Bugün Hello Neighbor'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son bir ve ikinci bölümü bitirmiştik. Orada bırakmıştık videoyu. İkinci bölümde de iki, üç tane, üç, üç kıştan kaçmaya çalışmıştık. Ve başarmıştık. Şimdi üçüncü, ikinci bölümdeyiz yani. Serinin ikinci bölümü. Ama oyunun üçüncü bölümü. Kapı çaldı ha. Kapı kilitli. Ne oluyor, bunu al. Ben geçelim buraları. İngilizce <laughs> çok yok zaten. Hmm, geldik tamam. Şuraya gidelim bakalım. Burada ne oldu? Ne olacak? Korku müziği geldi be. Allah. Oğlum. Kaç tane var oğlum ondan? Üç oldu. Lan çık buradan çık, ben bile korktum. Ha, bizim ev. Açalım kapıyı. Aa, kapı kilitli. Hı, açtım. Tamam. Bizim küçüklüğümüz var burada. Küçüklüğümüze bakıyor. Ne günlerdi be diyor. Bizim birinci bölümdeki evimiz bu galiba. Evet. Telefon çalıyor. Bakalım telefona. Allah, dördüncü. Kaç tane var lan bunun? Abi bitti o. Sen uyu en iyisi. Ne oldu şimdi? Ne oluyor oğlum?
Allah! Tamam, orayı anladım. Yine o kapıyı açmaya çalışacağız galiba. Yine şu kapıyı açmaya çalışacağız. Oğlum bu ne? Beş katlı lan. Tarafında da yer var, altı katlı. Böyle bir şey mi olur? Toplayalım, aşağı gidelim. Koş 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 koş. Açtım. E, açtık, ne oldu? Koş. O oraya girdi. Gidelim buraya. Biz az önce şurayı açtık, evet. Ben hatırladım orayı. Ses çıkartma. Burada bir tanesi kapıydı galiba. Hangisiydi lan? Bu mu? Yo. Bu mu? Ha bu bu tamam buymuş. Allah gitti. Bu ne? iki üç altı dokuz. Oh.
Heh, tamam bu şey. Bu şey. Tamam, ayakkabı sıkıştı. Ayakkabıyı ver. Ayakkabı sıkıştı oğlum. Ayakkabı gitti. Tamam neyse, onu şuna basınca şu şaltere tıklayınca şuradaki şey açılıyor. Dur. Bu aç açık mıydı lan bu? Tamam bu açılıyordu normalde ama bu daha iyi oldu şu an. Ha böyle mi açıldı? Dur bekle. Oğlum ben oyunun bug'ını bulmuşum. Bravo bana ha. Göstereyim derken oyunun bug'ını buldum. Burada levye var. Hep bunu kullanırız artık. Gelmez herhalde. İki saat sürer. Aa! Ben bugün ne bağlıyım lan? Koş. Dur bunu atalım şöyle. Bu kırmızı anahtarı alalım. Bu galiba yeni görevdi. Yok yeni görev değilmiş orası. O yeni görevmiş. Bu şeydi markette ama ne alıyorduk buradan? Hatırladım şeyleri, mankenlerin aldı, aldık, aldıkları şeylere bakıyorduk galiba. Bu mankenler nerede? Şundan almış. Aa. Gel buraya, sen ne aldın? Sen bundan almışsın.
D thirty-three to counter seven, please. D thirty-three to counter seven.
Meyve suyu almış bu da. Tamam şunları şimdilik dolduralım. Çünkü hiçbir şey hatırlamıyorum. Kaç tane lazımdı? Beş tane lazımdı. Bir tane bile hatırlamam bu kadar iyi bir şey. Ya. Heh. Tamam ok.
D thirty-three to counter seven, please.
Yeşil kavanoz.
D thirty-three to counter seven.
Yeşil kavanoz vardı birinde. Cidden gördüm. Bir tane kaldı be.
Taşıyalım şunu da. Giderken bakarız. Git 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 git. Hadi hadi.
D thirty-three to counter seven, please. D thirty-three to counter seven.
Tahmin, tahmin yürütelim. Şimdi bu olabilir. Allah seni görmedim mi? Hı, bak cidden. Tamam bu olabilir dedim, bu için. Bunu da yanında alayım. Onda gözüküyormuş her şey. Ne aldıysa onu alıyormuş. Ha, doğrudur. Ne aldıysa onu alıyorum.
D thirty-three to counter seven, please.
Şu an doğru şeyler almışsınız.
D thirty-three to counter seven.
Şu an A F K olması iyi oldu. Hadi beş tane evet. Tamam bitirdik. Doğru, tek attık galiba. Ah. Doğru. Doğru. Hadi bu da doğru çıksın. Kral.
D thirty-three to counter seven, please. D thirty-three to counter seven.
Güm. Okey tamam. Açalım burayı da. Ya. Allah bildiği gibi. Ayağım, ayağım kaydı. Şurayı açabiliyorduk değil mi? Buraya gidelim. Buraya hiç gitmedik. Buraya bakalım bir de. Bu kırmızı anahtar nereye indi lan? Ha tamam. Bu kırmızı anahtar nereye indi? Kalsın kırmızı anahtar burada. Unutmam diye düşünüyorum. Alırız sonra.
Burası neydi? Burası niye açılmıyor lan? Neymiş Johnny'si? Hah, açtık. Ha, burası şeydi. Buraya aynı şeyleri koyacaktık. Onu lan. Ya ne fark eder? Ne oluyor o kadardan, o kadardan bir şey olmaz. Gitar eksik, o da şuradaydı. Abi ben abi benim fışkırıyor bende. Buradan treni açtık. Ne oluyor? Kumru kaldı mı lan burada? Ne yapıyor oğlum? Sen kal orada. Hayır ya. Allah! Nereden atladı üzerime o? Aman ar arka... Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne istiyorsun lan? Ben koşarım onu da yetişemez ki. Yetişemez ki, yetişemez ki, yetişemez ki.
Kapan. Anahtar. Anahtar buranın anahtarı değil mi? Tamam, açtık burayı da. Şu sandalyeyi salalım bir. Buraya tek giremeyen ben miyim? Heh. Gel buraya. Olmadı. Yine olmadı. Açtım. Bas. Şimdi ne yapabiliriz? Kırmızı anahtarın yerini bulabiliriz. Nasıl bulacağız ki? Biz tren çalıştırmıştık. Burası neresi lan? Buraya gidelim mi? Ha, bu geceler açılan kapı, tamam. Bu kapı sadece geceleri açılıyordu diye hatırlıyorum. Bunu mu bekleyeceğiz yani? Bana ver. Tamam. Tamam, burası gerekli zaten. Bu sadece dünyayı almak için vardı. Onu da aldık biz. Tren çalıştırmadık mı ya? Oğlum biz tren çalıştırmıştık. Elektrikler gitti. Doğru. Bunun, bunun aklını çalışacak.
E tamam. E bu tren niye çalışmıyor peki? Şu an trenin sorununu anlamaya çalışıyorum. Ha çalıştı. Ben bir şey mi yaptım? Bir şey mi yaptım acaba? Ne oluyor? Alttaymış. Ha tamam, çok iyi, gece oldu. Harika. Gece olması mükemmel oldu. Şöyle mi? Fener nerede? Ben o kadar fener almıştım. Açtık burayı da. Koş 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 koş. Yapma, yanlış yere git. Tamam, şunu da açalım. Hızlı koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Yine ezme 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 ezme. Ezme. Lan atlayamadım. Koş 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 koş. Şu kırmızı alt yukarı çıkalım, sonra arkadaşlar videomuzun sonuna geleceğiz. Bu sandalye niye var? Hadi koş. Şurayı da açalım hazır gelmişken. Buraya galiba bir yerle açıp bir şeyle açık aç, açık tutabiliyorum. Şöyle. Bir de böyle. Böyle video game. Onun aradan düşmüyor. Şimdi arkadaşlar trenin gelmesini bekliyoruz derken tren geldi. Atladık treni, harika. Hop atladık. Şurayı da açalım artık. İstediğimiz zaman buraya gelebiliriz. Açamadım. İstediğimiz zaman buraya gelebiliriz.
Dur bakayım bir. Al şunu bir. Aa, açtım. Selam selam selam. Oğlum ne oluyor? Neighbor canlı canlı uçuyordu az önce. Ben de uçuyorum. Git hadi. Çık ya. Hadi be, bir şey kaldı. Ya. Şöyle oğlum Hello Neighbor niye iki ayak üzerinde uçuyor? Benim odasına. Yaptım be, tamam. Aga o burada kalabilir sanki. Evet, o orada kalabilir. Şimdi şu kırmızı anahtarlı yeri açabilir miyim artık ben? Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Burada kalmışız. Kaldık. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.